Selam oyun severler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Hocam yine yeniden Mercedes Actros MP6 ile karşınızdayım. Çünkü ilk çektiğim mod videosu çok beğenildi. Dedim ikincisini de çekeyim ama bu sefer daha kısa bir mesafe iş bulayım. İşimizi de tamamlayalım. Hani çünkü orada pil bitti, yolda kaldık falan, bir sürü mevzu oldu. Öncelikle hani videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı, yorum ve beğeni atmayı ihmal etmeyiniz. Şimdiden teşekkürler. Hemen içeriye geçelim hocam. Gidelim işimizi alalım. Yavaş yavaş. Benim de bir ufak lastik patlak arkadaşlar. Araç çok seri, çok tatlı ya. Dediğim gibi bir önceki videoyu çok beğendiğiniz için 1000'i geçti bu arada o videonun izlenmesi. Anan avradın yavaş. O sebepten dedim ki böyle bir şey yapayım. Bir de ben gerçekçi yakıt tüketimini sürekli açık tutuyorum hocam. Hani daha gerçekçi olması açısından. Orada da sıkıntı yaşadık tabii. Hani onu da kapattım bu arada. Allah. Farklı modlar denedim. Lan oğlum. Ne yapıyorsun? Uçuyorsun. Bu arada arkadaşlar sağ ayağımda bir minik problemli. O yüzden ayarlayamıyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. Ama aynı zamanda da video çekmem gerekiyor. Bugünkü video olması lazım. Ayın 6'sı bugün. Bugünkü videoda zaten onunla ilgili minik bir şeyler anlatmıştım. Ayağımı sakatladım. Nasıl oldu bilmiyorum. Neyse, konumuz o değil. Dediğim gibi farklı modlar denedim. Hani ama olmuyor. Hani normalde başka bir elektrikli araç aldığımızda şey yapabiliyoruz. Benzin istasyonlarından doldurabiliyoruz. Ama bu olmuyor nedense. Bunda dolduramıyoruz hocam. Öyle bir sıkıntımız var. Onun da sebebini anlayamadım açıkçası.
Ve yakında ETS'ye gelmesini beklediğimiz modlardan bir tanesi. Onu da tekraren söylemiş olayım. Öyle bir mevzu var. Bu arada hani desteklerinizden dolayı teşekkür ederim. Bir de birkaç arkadaş var. Daha doğrusu hani birkaç kendini bilmez diyeyim ben. Hocam son videolarda böyle hani gelip gelip dalga geçiliyor. Ama umursamıyorum açıkçası. Umursasam ne olacak? Hani o da bir gerçek. Bizim ülkede böyledir zaten mevzular. Hani demek ki ben doğru yoldayım şu anda. Demek ki iyi içerik üretiyorum. Profesyonel değil belki, eyvallah. Ama alet edevat da profesyonel değil zaten şu an. Hani en iyi ekipmanlara sahip değilim. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ama bazıları çıkıp böyle affedersiniz ama boş konuşuyorlar. Ha, umurumda mı? Değil. Hani nazik bir şekilde savuşturmaya çalışıyorum ki öyle de olacak. O şekilde devam edeceğim. Hiçbir şekilde yorumlarını da kaldırmayacağım bu arada. Bizim ülkede hani ne iş yaparsa yapsın önemli değil. Eğer biri kötüleniyorsa arkadaşlar bilin ki o adam iyi bir iş yapıyordur. Çünkü biz bir biçimde kaldıramıyoruz. Hani iyi iş yapanları kaldıramıyoruz bir türlü. Neden bilmiyorum. Buradan da onlara selam olsun. Yani mesela iki tane örnek vereceğim size. Arkadaşımızın bir tanesi işte sen önce git Türk Dil Kurumu'ndan hani kurs al, ondan sonra video çek bence falan gibisine bir yorum yapmış. Benim de kendisine geri dönüşüm şu şekilde oldu. Ben dedim bir haber spikeri değilim, haber sunmuyorum. Hani burada dedim eğlencesine takılıyoruz. Hani eğlenceli videolar çekiyoruz, muhabbet, sohbet vesaire. Ki ben bazı şeyleri bazen bilerek yapıyorum. Hani her zaman da ağzım dilim dolanmıyor herhalde. O kadar da değil. Öyle olsa zaten bazıları gibi sessiz sessiz video çeker, daha çok izlenirdim. O ayrı konu.
Simülasyonculardan bahsetmiyorum bu arada. Minik kanallardan bahsediyorum. Neyse. Buradan da bir diss yapıştırayım. <laughs> Arada olur öyle şeyler hocam. Bir tanesi işte kahkahayı basmış. Bunların hepsi çok basit demiş. Bir daha kahkaha atmış. Onlar da shorts videolarıma gelen yorumlar. Hani bir kere yani bilmiyorsunuz ki neyin ne olduğunu. Hani o arkadaşlara söylüyorum. <laughs> Anan avradın ya. Aa, bir ufak dokundurduk. Devam ediyoruz. <coughs> Allah cezanızı kahretmesin ya. Neyse. Sorun yok. Devam ki. Hani hiçbir zaman hiçbir konuda iddialı olmadım. Hani daha dün gelmedik, geri geldik. Hani tabiri caizse. Çünkü ben daha önce PUBG Lite yayınları yaptım, PUBG yayınları yaptım, Steam PUBG. Hani iyi oynuyorum ama iddialı değilim. Hiçbir zaman da olmadım. Bunlara da gerek yok açıkçası. Ha, sıkıldım bıraktım. PUBG Lite kapandı. Steam PUBG'den de sıkıldım açıkçası. Hani oradaki oyuncu zihnini çözmek çok zor. Onun için yaptığım hiçbir içerikte iddialı olmadım. Hani ne içeriğin kalitesinde ne işte profesyonellik konusunda hiçbir iddiam yok. Ve hiçbir zaman da olmayacak. Hani en iyisini yapıyor olsam bile iddiam olmayacak. Çünkü iddialı konuşmak pek de iyi bir şey değil bence. Hani patladın mı sonuçları kötü oluyor çünkü. Her neyse ben de kendisine yazdım. Bu arada uzun yıllardır ben en son PES 13 oynadım. Hani 2013'te çıkan oyundan bahsediyorum. Ve 2025'teyiz. Hani FIFA ile ilgim alakam yok benim ya. Öyle söyleyeyim. Ama ona rağmen orada bir şeyler yapıyorum gene. Hani artistik hareketler yapıyoruz, goller atıyoruz falan filan. Ona atıfta bulunmuş. Hani ne gerek var abi? İzle geç. Hani basittir değildir. Bu seni neden bu kadar ilgilendiriyor? Ha, sırf moral bozmaya oynuyorlar bu arada. Ama ben o hatayı daha önce yaptım. Hani derler ya, sütten ağzı yanan yoğurdu kaşık üfleyerek yer. Ben yoğurt yemiyorum artık. Öyle söyleyeyim size. Gerisini siz anlayın.
Yayınlarımda çok izlendiğim, iyi izlendiğim dönemlerde bir geldi o dönemki sevgilime çok ciddi hakaretlerde bulundu. Ben de buna ana avrat dümdüz gittim. Ertesi gün kimse gelmedi yayınıma. O yüzden öfkeyle kalkıp zararlı oturmak istemiyorum artık. Hani isteyen istediği şekilde, bak eleştiriye açığım, hiçbir problem yok. Mesela şey demişler geçen gün. Ya iyi hoş da hani hep aynı içerikleri çekiyorsun. Biraz da farklı oyunlara yönelsen fena olmaz falan. Kabul ederim. Doğru. Hani doğru söylüyorlar. Ama bazı şeylerin ne yazık ki birazcık zamana ihtiyacı var bende. Yakın zamanda daha iyi, daha kaliteli içerikler gelecek. Allah'ın izniyle. Hani hem simülasyon tarafında olsun hem hikaye bazlı ya da işte adına ne diyorsanız. Birçok oyunun videosunu çekiyor olacağız. Onu da söyleyeyim hocam. Yavaş yavaş güzel bir şeyler çıkaracağız. Allah'ın izniyle. <clears throat> Bu arada tekrar bir hatırlatma yapmış olayım hocam. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, ya biliyordum bunun olacağını biliyordum. Yemin ediyorum biliyordum ya. Durmak istemedim. Neyse. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı, yorum ve beğeni atmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Bu arada bıraksak gideceğiz ha. Hani bir 5-6 saatlik yolu devirirmişiz araçla. Yakıt tüketimini kapattıktan sonra. Vitesi kapatmadım bu arada. Normalde bu araçlar otomatik vites ama. Oh. Ha, tamam. Hocam buradan verelim hemen hızlıca. Arka tarafı taktıracağım zannettim de yokmuş öyle bir şey. Şöyle bir geçelim. Ya umarım arkamdadır şey. Bakayım bir. Vallahi arkada. Tamam. Yanlış şeyi yapıyorum değil mi ben şu an? Birazcık. Şuradan değil, buradan kapanıyordu. Aynen. Şöyle bir fotoğrafını alalım. Hocam videomuzu burada noktalayalım. Buraya kadar izleyip eşlik ettiyseniz teşekkür ederim. Sürçülisan etmişsem affola. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın efendim.